Bugün sizlerle beraber arkadaşlar sizlere Lamborghini mod göstereceğim arkadaşlar. Şu an buradaki elimdeki tüm şeyler Lamborghini arkadaşlar. Hızlarına falan filan bakacağız. İlk Lamborghini'mizi koydum gitti. İlk Lamborghini'miz sarı arkadaşlar. Dur bir de şöyle şunu atalım şuraya. İlk Lamborghini'miz sarı. Şimdi biz bir binelim Lamborghini'mize. Aa, Lamborghini'nin içinden geçiyoruz. Güzel bir Lamborghini. Bir de binelim biz. Nasıl gidiyor? Böyle normal bildiğimiz araba gibi. Aa, bakın kol sallanıyor mu? El freni çekiyoruz. Olmuyormuş. Bu da güzel. Bunun rengi güzel. Beğendim bunu. Bu güzel bence. Diğer Lamborghini'mizi koyalım. Oo, diğer Lamborghini'miz sarıdan fazla güzel bir renk arkadaşlar. Lamborghini, daha fazla Lamborghini mod istiyorsanız kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bu arada da burada logosu var arkadaşlar. Logosu. Biz bir binelim en iyisi. Fuhu. Sarıya izleyin ne yapacağım. Oha, bu çok hızlı lan. Hiç böyle bir hızlı araba görmemiştim. Güzel. Bunu da bu puanlar da verelim. 10 numara. Yani buna puanım 5 arkadaşlar. Buna 9. Daha bir sürü var. Yani 3 tane var söyleyeyim. Lamborghini. Diğer Lamborghini'miz de turuncu galiba. Ne renk?
Ne yapıyorsun?
Ne renkse arkadaşlar.
Ne yapıyorsun Serhat?
Video çekiyorum.
Serhat.
Evet arkadaşlar, ne renk bilmiyorum ama turuncu galiba. Evet, turuncu. Buna evet.
Video mu çekiyorsun?
Buna puanım yüzde diyorum. Puanım düşük vereceğim birazcık. 6 veriyorum.
Video mu çekiyorsun lan?
Hızlı olmadığı için. Evet. Hızlı olmadığı için. Oy, çok güzel.
Lamborghini.
Lamborghini logosu her yerde var. Başka ne var? Başka bir şey yok mu? Bu kadar mı?
Video mu çekiyorsun lan sen?
Evet evet. Arkası böyle.
Ferrari yapabilir misin?
Ferrari mod gelmeyecek ama. Yarın arkadaşlar kafa mod geliyor arkadaşlar.
Kafa mod mu? O ne lan?
Kafaları size göstereceğim. Bir sürü kafa var. Ama çalışmıyor ya da yapmayacağım. Görmek istiyorsanız birazdan yaparım belki.
Ama kanala abone olursanız.
İlk önce kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar.
Sen bizim kaç tane abonemiz var?
Bilmiyorum. Arkadaşlar daha fazla araba mod istiyorsanız kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Bu da güzel.
Arkadaşlar
Hızlı, güzel.
siz bunu eğer siz diyorsanız bize de nasıl yaptığınızı gösterirseniz biz de size söyleriz.
Ay, bu aynısı. Lamborghini bu arada.
Kanala abone olun, biz size gösteririz.
Kanala abone olun. Bu modu size aşağıdan vereceğim galiba.
300 bin like gelsin.
Ama 300.000 like gelmezse vermiyorum.
Bak ölmüyor, ölmüyor.
Gerizekalı. Sen bunu gene parayla mı aldın?
Hayır, bu normal.
Ücretsiz değil mi?
Evet, ücretsiz. Bakın kafalar burada arkadaşlar. Noob var, bak noob.
Noob kafa.
Evet, son Lamborghini'mize bakıyoruz. Yanlışlıkla aynı yaptım. Onu da şuraya koy.
Ben kırmızı çıkar diyorum.
Kırmızıyı biz koyduk, bak oradaydı.
Tamam ben mavi şey diyorum. Yeşil.
Yeşil dedi ve doğru çıktı. Lan ben vurdum yanlışlıkla, bir şey olmaz.
Lan niye vuruyorsun Lamborghini? Lamborghini ne günahı var?
Bak Lamborghini logosu da var Davut.
Lan bunların hepsi benim.
Yo. Bu ben yüklediğim için.
Arkadaşlar siz de istiyorsanız kanala abone olun.
300 bin like geçerse bu tarz video ikincisi gelecek ve modu aşağıdan bırakacağım arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi bir şey söyleyeceğim. Buraya binince böyle sanki oluyor. Bak. Nerede bir binebilsek artık ya.
Arkadaşlar yeni şarkımız 10 dakika sonra başlayacak.
Evet. Bindiğimizde bizi öne atıyor bak. Bir de cam yok galiba.
Cam tabi yok. Geri zekalı.
Neyse.
Evet arkadaşlar umarım video beğenmişsinizdir. Hepinizi çok çok seviyorum. Bay bay. Şaka ettim, şaka şaka. Şaka şaka.
Oyulmuş. Baksana Davut.
Oğlum bu tip ne?
Arkadaşlar bakın Lamborghini'ye böyle bineceğim. Sanki hırsızım. Hırsız.
Kırkız.
Hırsız Serhat. İş başında.
Geri zekalı ne bağırıyor?
Wow.
Ne bağırıyor? Ne bağırıyor?
Şimdi biz bunu kafamızdan bir çıkartalım en iyisi.
Sen geri zekalısın yemin ediyorum.
Neyse. Hadi be ya. Neyse vuramadım. Neyse. Şimdi bu tarz videoların devam... Aa bakın. Ne var? Neyse boş ver.
O ne yapsan bir baksan.
Ona bakmadım. Olmuyor olmuyor. Bunu arkadaşlar yiyoruz ya. Ben bunu anlamadım. Denediğimde yiyoruz. Bakın. İnsan kafası yiyoruz galiba.
He acıkmışız, insan kafası yiyoruz.
Tamam. Neyse arkadaşlar bu tarz videoların devamı için kanala abone ol ve bildirimleri aç arkadaşlar. İzleyin. Eğer şu Lamborghini'yi öldürsem kanala abone olun. Tamam mı? Ben diyorum 12 vuruşta ölecek.
Öldürmezse like at.
12 vuruşta ölmezse kanala abone olmayın.
2.
Lan.
Kim attı mesajı? 3, 4, 5, 6, 7, 8.
Lan el freni. Lan hadi. Ya da ben değiştirdim.
15 vuruşta ölürse kanala abone olun, like atın. Kaç oldu Davut? 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16.
16.
Geçti. Kanala abone olun yine de. Şimdi bunu 4 vuruşta öldüreceğim, izleyin. Lan hadi hadi hadi.
1.
Bir vuruşta öldü. Arkadaşlar like atıp abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Bay bay.
Bari.